Akşın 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 akşın. Sadlas kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir dakika şuraya X basalım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız bakalım. Tek bu yogu ile buluşmuş. Evet buluşalım bakalım. İnşallah hain plan yapmaz. Bakalım. Bu an harfim hangisi? Şu mu ki? O konu harf. Neyse. Gidelim bakalım. Haydi yiğitlerim. Haydi aslanlarım. Onlar gel olsun. Bir şu tek bu yoga ile buluşalım. Ne yapacaksın kardeş? Merak ettim ben. Ne yapacaklar? Dur. Alplerim gelsin. Ne olur ne olmaz. Heh aslanlarım geliyor. üç, dört, beş, beş kişiler. <laughs> Oğlum hepiniz hayatta dayanamam bana. Hepiniz hayatta dayanamam kardeş. Utandırıyorsun beni ya. Tüh. Ne diyorsun tek bu yoga? Ne diyorsun oğlum? Adam öldü lan. Pezevenk. Ha? Arkadaşlar bugün tek bu yoga ile buluştuk. Bir şey yapmadık bilmiyorum. Ne yapacaktık? Evet arkadaşlar Malhun Hatun ile pazar geziyoruz şu an. Yani geleceğimiz siz. Hani değil araya. Kısaca Malhun Hatun'u pazara geleceğimiz siz. Gezelim. Hatun'um gel gidelim. Bak. Selamünaleyküm yiğidim, ne haber, nasılsın? He? Üşüyor musun? Don, don görsün. Oo aslan, ne haber, nasılsın? Sen böyle ol. Sen böyle bana çık ki ekonomimize katkıda bulun. İnşallah zengin olursun ya aslanım benim. Bu diyarın en meşhur, en e, ahlaklı satıcılarım, en ahlaklı askerlerim, en ahlaklı, en ahlaklı ağla, ağlarım, meylem. Hep böyle güzel satışlar yapıyor ya. Ben mutluluktan havalar uçuyorum. Ben yiğidim. Kolay gelsin. Allah kolay gelsin yiğidim benim. Ne haber, nasılsın? Ya bacını götünü itiyorsun ya. Bak şu an götünü ikiye ayırmış. Aynen öyle kan akıyor. <laughs> Neyse. Ne haber? Ne haber patron, nasılsın? Keyifler nasıl?
Çamaşır makinesi gibi sallanıyorsun ha. Bu niye değil? Oo. Değil mi? Tamam bak geldik görüm geldik. Buraya gelelim. Right. Aslanım kolay gelsin. Nasılsın, ne var yok iyi o. Right. Gelesin. Bir şöyle gelelim. Gelesin malhun. Gelesin. Gelesin. Gelesin hatunum. Bak buyursun. Nasılsın aslanım benim? Bak çok iyi kılıçlar üret, tamam mı? Böyle, böyle öyle bir kılıçlar üret ki bizim her aa, kılıç alan Alp'im öyle bir savaşta onu kullansın ki yani bir tane hani o kılıcını öyle keskin, bak sana ben kısaca söyleyeyim mesela. Kılıç öyle çok keskin olsun ki düşman diğer demez böyle beyin açsın. Ciğerini açsın yani iç organlarını açsın. Yani çok anla yani deşsin yani, anlıyor musun? Çok sağlam olsun. En kaliteli, en kıl, en keskin kılıçlar senin olsun aslanım benim. Hay Allah kolaylık versin. Bak göy. Bu sen gel. Vay aslan yiğidim, nasılsın? Ne var ne yok? Haydi. Bak kaçım ya kaçım kaçım. Allah kolaylık versin yiğidim benim. Gelsin bakalım şurada. Aman iki saat anca bakıyor. Vay koçum nasılsın? Ah bak işte bak nasıl. Dolmuş bu her şey. Helal olsun lan sana yiğidim benim. Helal olsun. Helal olsun amca oğlu. Vay ay vay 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 aslanım benim vay. Et satıyorsun. Akşam konağıma yirmi kiloya on yüz kilo et isterim. Alplerim. Asker hepimiz hep beraber yemek yiyoruz. Mesela yani. Neyse. Çok şımardık. Koş gel ak. Gelesin ma Mahuna arkadan gelsin diye bize gidelim. Uzun ince bir yoldayım. Hadi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Cansınız. Allah'a emanetsiniz. Bak video like atmayı, abone olmayı unutma dayıcım.